Köy dağın yamacına kurulmuştu. Her yanı ormanla çevrili, gündüzleri huzurlu ama geceleri insanın yüreğini sıkan bir sessizliğe sahipti. Kış geceleri ayrı bir karanlık olurdu burada. Ay çıkmadığında elini uzatan parmakları göremezsin. İşte o köyde herkesin konuşmaktan çekindiği, yıllardır kapalı duran bir taş ev vardı. Çocuklar oradan geçerken başlarını öne eğer, kimi dualar okur, kimi koşarak uzaklaşırdı. Çünkü anlatılanlara göre o evde bir vakitler cinlerle uğraşan bir hoca yaşamıştı. Hoca öldükten sonra da evden geceleri fısıltılar gelir olmuştu. Fısıltılar bazen bir kadının ağlamasına, bazen de bir adamın öfkeli bağırışına benzerdi. Ne var ki kimse içeri girip de işin aslını öğrenmeye cesaret edemezdi. Ta ki o güne kadar. Köyün gençlerinden Zeynep cesaretiyle bilinir, arkadaşları arasında meraklı diye anılırdı. Onun için korku başkalarının yaşadığı bir histi. Ne mezarlıktan ne de karanlıktan çekinirdi. Yine de köydeki o ev aklını kurcalıyordu. Arkadaşlarıyla sohbet ederken bir gün o evde bir gece kalırım ben deyiverdi. Arkadaşları alayla güldü. Sen mi kalacaksın dedi biri. Arkadaşları alayla güldü. Zeynep geri adım atmadı. İnanmıyorum öyle şeylere. Ben kalırım, sabah olunca da dönerim. O zaman göreceksiniz bu köyde yıllardır boşuna korkmuşsunuz. O akşam gaz lambasını eline alıp evin yolunu tuttu. Ay puslu, gökyüzü karanlıktı. Köpeklerin havlaması, uzaklarda uluyan çakallar ve rüzgarın uğultusu birbirine karışıyordu. Köy meydanından ayrıldığında evin taş duvarları silüet gibi karşısına çıktı. Çatısı çökmüş, pencereleri kırık dökük, kapısı yerinden sarkıyordu. Zeynep derin bir nefes aldı. Ben yapabilirim diye mırıldandı. Sonra kapıyı itti. Kapı gıcırdayarak açıldı. İçerisi nem kokuyordu. Tavandan sarkan örümcek ağları, duvarlardaki rutubet lekeleri, zeminde çürümüş tahtalar. Ev sanki yüzyıllardır kimseye ev sahipliği yapmamış gibiydi. Zeynep lambayı yaktı. Işık titreyerek odayı doldurdu. İlk başta sessizlik hakimdi ama birkaç dakika sonra evin derinliklerinden boğuk sesler gelmeye başladı. Sanki birkaç kişi kendi arasında konuşuyor ama kelimeler anlaşılmıyordu. Zeynep irkildi. Rüzgar diye düşündü ama kulak kabartınca fark etti. Bu rüzgar sesi değildi.
Bir adım geri çekildi. Sonra cesaretini toplayıp yan odanın kapısını araladı. Boştu. Fakat tam kapıyı kapatırken göz ucuyla duvarda bir gölge gördü. Gölge insan gibiydi ama boyu çok daha uzundu, kolları inceydi. Zeynep'in kalbi hızla çarpmaya başladı. Birden kulağına soğuk bir nefesle şu cümle fısıldandı. "Sen neden geldin?" Çığlık attı. Lambası titredi. İçerideki fısıltılar yükselmeye başladı. Önce boğuk seslerdi, sonra kahkahaya dönüştü. "Burada kal, burada kal" diye yankılanıyordu. Zeynep kapıya doğru koştu ama ayakları ağırlaştı. Sanki görünmez bir el onları yere sabitlemişti. Dudaklarından dualar dökülmeye başladı. Fatiha dedi ama her ayetle birlikte kahkahalar daha da yükseldi. Sanki onun duasıyla alay ediyorlardı. Bir anda lamba söndü. Karanlığın içinde yalnızca nefesler kaldı. Ve bu nefesler insanın değil, karanlıkta saklanan varlıkların nefesiydi. Sabah olduğunda köylüler evin kapısını açık buldu. İçeri girdiklerinde Zeynep yoktu. Lambası yerde kırılmış, cam parçaları dağılmıştı. Ama en korkuncu duvardaki yazıydı. Haber köye hızla yayıldı. Zeynep ortadan kaybolmuştu. Bazıları kaçtığını söyledi, bazıları evde cinler tarafından alındığını. Ama en çok dillendirilen şey köyün lanetli olduğuydu. Köyün imamı yaşlı ama dirayetli bir adamdı. Herkes ona İmam Efendi derdi. Olayı duyunca köylüleri camide topladı. "Evlatlarım," dedi, "böyle bir şeyin köyümüzde kök salmasına izin veremeyiz. Zeynep ortadan kayboldu. Onu bulmak için o eve girmek zorundayız. Ama Allah'ın adıyla, dualarımızla." Köylüler ürkekçe birbirine baktı. Kimse gitmek istemiyordu. Ama imamın kararlı duruşu onları cesaretlendirdi. Sonunda birkaç erkek gönüllü oldu. O gece imam önderliğinde ellerinde kandiller ve dualarla evin yolunu tuttular. Kapıya vardıklarında imam yüksek sesle besmele çekti. Kapı kendi kendine gıcırdayarak açıldı. İçeri girdiklerinde ev karanlıktı ama hava ağırdı. Nefes almak bile zordu. Sanki görünmez bir sis odaları doldurmuştu. İmam Yasin okumaya başladı. Ses güçlü ve sakindi. Ama her ayetle birlikte evin içinden iniltiler yükseldi. Köylülerden biri panikle geri çekildi. "Hocam, burada bir şey var" diye bağırdı. O sırada duvarlar sanki içten vuruluyormuş gibi sallandı. Tavandan siyah gölgeler süzüldü. Gözleri olmayan ama karanlıkta parlayan yüzler köylülerin çevresini sardı. İmam elini kaldırdı. La havle ve la kuvvete illa billah dedi.
Gölgeler bir an geri çekildi ama fısıltılar bitmedi. Birden tavanda asılı duran bir kadın silüeti belirdi. Saçları aşağı sarkmış, gözleri boştu. İmamın sesi titredi ama okumaya devam etti. Kadın silüeti yankılanan bir sesle konuştu. Onu biz aldık, siz de geleceksiniz. İmam köylüleri dışarı çıkardı. Bu işin kökü çok daha eski dedi. Burada yaşamış olan hocanın hikayesini bilirsiniz. Cinlerle anlaşma yapmış, onları köye bağlamış ama ölünce anlaşma bozulmamış. Onlar hala burada. Yaşlı köylüler başlarını salladı. Evet, bu hikayeyi duymuşlardı ama önemsememişlerdi. O hoca vaktiyle köyü korumak için cinleri çağırmış fakat zamanla onları kullanmaya başlamış. Güç arzusuna kapılmıştı. Öldüğünde ise cinler evde kalmıştı. Şimdi Zeynep onların kurbanı olmuştu. Aradan üç gün geçti. Köy sessizdi. İnsanlar evlerinden çıkmaya korkuyordu. Üçüncü gecede köy meydanında bir karaltı belirdi. İlk gören çocuk oldu. Anne, Zeynep geldi. Ama bu Zeynep değildi. Yüzü solmuş, gözleri simsiyah olmuştu. Adımları yavaş, sesi ise yankılıydı. Ben geldim dedi ama siz hiç gitmediniz. Hepimiz buradayız. Köylüler kaçıştı. İmam yanına koştu. Eline Kur'an'ı aldı ama Zeynep'in gözlerinden yaş yerine kara sıvı akıyordu. Bizi bırakmadılar hocam. Hepinizi istiyorlar. O anda köyün üzerine uğultu çöktü. Evlerin kapıları gıcırdadı. Pencereler kırıldı. Gökyüzü sanki daha da karardı. Köylüler dua etmeye başladı ama gölgeler sokaklarda dolaşmaya başlamıştı bile. İmam bütün gücüyle okudu, secdeye kapandı. Ya Rabbi bizi muhafaza et diye haykırdı. Fakat karanlık geri çekilmedi çünkü bu sıradan bir musallat değildi. Bu köyün kaderine kazınmış bir lanetti. O gece sabaha kadar köylüler ağladı, bağırdı, dua etti. Ama ertesi sabah köye dışarıdan gelen bir yolcu uğradığında köy bomboştu. Evler harap, kapılar açıktı. Sanki kimse yaşamamış gibiydi. Yalnızca caminin duvarında kara bir yazı vardı. Bir köy aldık, sıradaki neresi?